Ben Gültepe Mahallesi'nde market işletmekteyim. Günlük benim buraya 10 bidon 5 litre sütler geliyor. Her gün gelen 10 litre bidonlardan bir tanesinin eksik olduğunu hesaplıyorum hesaplıyorum. 9 tane, 8 tane parası geliyor, 9 tane parası geliyor. Dedim artık çaldırıyoruz. Bir bakayım dedim. Güvenlik kameralarından işte izleyeyim dedim. Sonunda bir baktım güvenlik yani kameralarını çok oldu. Bir tane köpeğin 5 litre sütü ağzını alıp e, yavrularına götürüp yavrularına süt içtirdiğini ve bu kapağı ağzıyla açtığını bizzat şahit oldum. Ve kameranın da bu kayıtları aldım. Yani ondan bak bu 4 tane de yavrusu var. Yavrusuna bu sütleri götürüp içiriyor. Kapağı da kendi ağzıyla açıyor. Videoda da e, şeyi var. Kötü hareketi şekli var. Hepsi burada. Çek Gel. Ne yaptınız? Bak boş bidonları görüyor musun? Kaç bay.